Kasino Burjuva kanalından herkese merhaba dostlar. Otorulet masasından sesleniyorum sizlere. Bugün 2000 lira bir yükleme yaptım. Bakalım 2000 lirayla neler yapacağız, hep beraber göreceğiz. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım herhangi bir sorun sıkıntınız yoktur. Şöyle 1, 2, 3, şöyle 12, 11, 13, şöyle 20, 22, 23, 21, şöyle 33, 30, 32, 31 şeklinde bahis alacağım. Şöyle 30 komşulu, şöyle 3 kendi bölgesinde komşulu bir şekilde bahis aldım. Şöyle 448 liralık bir bahisle oyunuma başladım arkadaşlar. Selamun aleyküm diyelim bakalım masamıza. Sevdiğimiz masa biliyorsunuz, güvendiğimiz matematiğini yapabildiğimiz masa. Umarım bugün bizi yanıltmaz. Analizlerimiz ve şansımız yerindedir inşallah. 33 10. İdare eder diyelim. Komşuldan aldık. Şöyle baba 30, 35, 25, 20, 15, 8, 11. Şöyle 14, 2, 4, 5, 0. Alalım şöyle 10 kendi komşulusu. Şöyle 0 komşulu oynayacaktım. Bir aksaklık oldu. Şöyle bir yenileyim. Ya bir bismillah ya. Bu internete ne oldu ya? 15 güzel. Alamadığımız halde güzel bir kazanç elde ettik. Şöyle tier'e biraz daha. Şöyle 15 bölgesine biraz daha. Şöyle 35 abi. 30 tek. Şöyle 25. Sağlam bir şekilde. Şöyle 34'e de 35 arasında biraz daha gireceğim. 1138 liralık bir bahisim var. Bayağı fazla bir bahis almışım bu aradayken. Oyuna biraz sinir oldum çünkü az önce durma sebebinden dolayı. Sıkıntı yok. Gelirse sağlam gelir. 27 bomboş. Amına koyayım, nasıl 27 götürebiliyorsunuz topu anlamadım ki ya. Nasıl 27 oturabiliyorsun topu ya? Zaten totalde 8-9 sayıda boş kalmışız ya. Neyse, küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Sakin. Küfür yok. Sakin. Ama şimdi böyle olunca da nasıl sinir olmayasın ki? Oyun durdurulur falan filan hikaye. <clears throat> 28 cuk diye parayı koyduk. 28 kendi bölgesi double. 23. Bu arada para gelmedi. Ne alaka anlamadım şimdi.
Şöyle bir sayfayı yenileyim ben parayı. Heh, hesaba gelmedi. Şimdi geldi. Benim internette sıkıntı var galiba arkadaşlar ya. Yüksek ihtimalle benim internette sıkıntı var. Oyunda sıkıntı yok. Bakayım aşağıdaki yorumlara bakayım. Bu oyunun Allah belasını versin yazmış. İntihar edeceğim vallahi. Aman kardeşim. Hiç gerek yok. 36 boş. 28, 36. 36. Şöyle 28, 19, 18. Şöyle 26. Şöyle 7, 8, 6, 13, 16. Şöyle biri de alalım. Şöyle katlayacağım. Şöyle 36 komşulu. Şöyle 1 komşulu bir şekilde bahisimi alacağım. 1158 liralık bir bahisim var oyunda. Bir 16 mükemmel olmaz mı be dostlar? Bir 1 mükemmel olmaz mı? Bir 13 süper olmaz mı? Vallahi süper olur. 36, 13. Güzelsin lan. 13 dedim ama. 13 dedim değil mi ama? 13 dedim arkadaşlar. Dedim dedim. Abi dedim. Sakalımız da var aslında. Dinlenelim biraz ya. Sakalımız da var yani. Cux etti. Dedim orada o 36'ya girecek herhalde. 36 çünkü 52 liramız var. Tamam yine iyiydi ama 13 felaket iyiydi. 16 felaket iyiydi. 16'yı biraz geçince dedim bir aha. Ama 13 muazzam oldu ya. Muazzam oldu. Bir 13 double olur mu? Bir 26 olur mu? 13 13 16. Abi okuyorum bu oyunu resmen. Yemin ederim okuyorum ya. Vallahi okuyorum ya. Vallahi okudum oyunu. Yemin ederim okudum ya. 13 dedim, 16 dedim. İkisi de tak tak arka arkaya geldi. Evet, benim internette sıkıntı var bu arada. Vallahi dostlar internette sıkıntı var. Eğer bu bahis gelmezse 10.000'e kadar oynayacağım, duracağım. Ama bu bahis gelmeye devam edecek mi? Yok. 5'te yokuz. Zaten bahisi reddetmiş galiba. Dostlar güvendiğim, önerdiğim siteler yorum kısmında bulunuyor. Orada işaretlediğimde benim favorim adlı site gerçekten oyun kalitesiyle olsun, çekim kalitesiyle olsun muazzam bir sitedir. Oradan gönül rahatlığıyla oyununuzu oynayıp çekiminizi yapabilirsiniz. Hızlı bir çekim talebi verip anında kasanızda paranız oluyor. 720 lira da buradan geldi. Ben oynamayacağım, internetim sıkıntılı. Dediğim gibi %25'te kayıp bonusu var.
O siteden gönül rahatlığıyla oyunuzu oynayabilirsiniz. 10.000 lira, 2000 liradan 10.000 liraya benim için yeterli. Ya daha devam edecektim aslında. Gerçekten devam edecektim. Çünkü çok kısa bir sürede biz iki spinde parayı koyduk. Ama internet sıkıntı abi. Gördünüz, bağlantı bekleniyor, yok bahis reddediliyor. Ne bileyim kasaya düşmüyor, bakiyeye düşmüyor para. Hiç böyle şeylere gerek yok. Çünkü bunlar beni sinir ediyor. Sinir ede ede ben bu parayı geri geri veririm. Hiç vermeye gerek yok. 10.000 lira 10.000 liradır. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.